Biz de yeni hayvanlarımızı otlatmaya çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi. Öyle işte baharın başlangıcını yaşıyoruz. Bayağı ot sıkıntısı çektik. 6 aydır yaklaşık. Koyunlara ot veriyoruz. Karla mücadele ettik. İşte yeni bahar geldi. İnşallah keyfini yaşarız. Gelmesiyle koyunlarımızı meraya çıkartıyoruz. Dağlara, uvalara. Baya güzel yani. İnşallah daha güzel olacak.
6 aydır koyunlarımızı besliyoruz ahırda. Allah'a şükür yayla, kar bitmiş, yaylaya çıkmışız. Otlanıyoruz Allah'a şükür. Gelmesine koyunlarımızı dağlara çıkarttık, ovalara çıkarttık Allah'a şükür. İdare ediyor.